Herkese yılın son gününden merhabalar. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı, ayrıca bildirimleri de açmayı unutmazsanız çok güzel olur. Yılın son günü ve birkaç saat sonra iki bin yirmi altıya gireceğiz. İnşallah hepimiz e, yeni yılda sevdiklerimizle beraber sağlıklı, mutlu, huzurlu, bolluk, bereket içinde geçirebileceğimiz, hastaların şifa bulabileceği, dertlerin devasının olabileceği, paticanların ölmeyeceği güzel bir yıl diliyorum. Ee, ve videoma geçmeden önce gökyüzünde çok güzel bir etki var. Onu da anlatacağım. Neler yapmanız gerekiyor ondan da bahsedeceğim. Ve umarım ki e, gelen gideni aratmaz diyorum ve bana diyorsunuz ki hep e, pozitif şeylerden anlatıyorsun, bahsediyorsun. İşte bugün şu oldu, bugün bu oldu, dünyada, ülkemizi bilmem ne. Ben bunların hepsini biliyorum, farkındayım ama e, buradaki üç dakikalık, beş dakikalık süre zarfında e, negatif şeyleri yaymak istemiyorum. Zaten yeteri kadar negatif şeyler yaşıyoruz, duyuyoruz, görüyoruz. Çok fazla üzülüyoruz. Buradaki üç beş dakikalık videoda daha pozitif şeyleri anlatarak biraz da bir nebze de olsa içimize su serpmek istiyorum ve e, negatiflikten beslenmeyi tercih etmediğim için bunları da sizlere güzel bulduğum, gökyüzünde güzel bulduğum açıları, kombinasyonları sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ve tabii ki ülkemiz haritası üzerindeki etkileri gelen gideni aratmaz inşallah diyorum. Çünkü iki bin yirmi altı zor bir yıl olacak ama bunları dediğim gibi güzel göstergeler gördüğüm zaman bunları anlatmayı tercih ediyorum kısacası. Evet, şimdi gökyüzünde Mars, Venüs ve Güneş Oğlak Burcu'nda kavuşum halinde. Bunlar bizlere nasıl bir etki yapacak? Biraz bundan bahsedeceğim. Ee, Güneş'in Oğlak Burcu'ndaki seyri tabii ki hepimiz üzerinde, ilişkilerimizde daha ciddi sorumluluk duygusu gelişmiş, hayata, e, hedeflerimize ulaşmak için daha disiplinli ve sabırlı hareket edeceğimizi anlatırken Mars'ın da Oğlak'taki seyri ise e, stratejik, planlı, sabırlı, adım adım ilerleyeceğimiz bir gösterge. Venüs'teki e, Oğlak Burcu ise e, zor İlişkilerin zor başlayacağı, zor kararlar verileceği ama verilen kararların da arkasında olunan ve e, ciddi boyutlara giden, ciddi sonuçlanan, evlilikle gibi sonuçlanan, resmiyetle sonuçlanan e, ilişkiler olabileceğini bizlere tabii ki anlatıyor. Bu üç göstergenin etkileri e, hepimiz üzerinde aslında güzel sorumluluklarımızı bileceğiz. Daha saygınlık ve e, başarı getiren bir e, görünüm e, bu üç planetin kavuşumu. O yüzden herkese de tabii ki kendi kişisel haritalarında bulundukları yerde aldıkları açılara göre etkileri değişiyor. Ve kendi haritalarınız üzerindeki etkilerini de merak ediyorsanız bana D M'den ulaşabilirsiniz. Danışmanlık almak isterseniz de sizlere seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik benden bu kadar. iki bin yirmi altıda görüşmek dileğiyle sağlıklı, mutlu, huzurlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerimizle, paticanlarımızla olabileceğimiz güzel bir yıl diliyorum. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Sevgiler.